Gel abi sen de. Selamlar, son bütün verdim. Bugün artık memlekete yola çıkıyorum. Şöyle yatağım falan her şeyi teslim ettim. Şu su şişesini yanıma alacağım. Neyse, çantalar da burada. İki valizim, bir tane büyük sırt çantam var. Bir tane de ee, bilgisayar çantam var. Böyle boş halini de çekelim. Bu video öyle çok eğlenceli bir video olacağını sanmıyorum. Sadece memlekete dönerkenki yolculuğumu da arşivlemek istedim. Bu internet çöplüğüne bunu da bırakalım. Ee, bir de şeyi göstereyim. Yurdumun penceresinden manzarasını göstereyim. Belki seneye farklı bir odada olurum, belli olmaz. Şöyle manzarasını alalım. Güneş hep bu taraftan batıyor. Ee, Instagram'a hep şey yapıyordum. Gün batımı fotoğraflarını koyuyordum. Üşenmezsem koyarım buraya da. Bizim kat iyi ya. Ben seviyorum bu odada olmayı. Manzarası da var. Çok aşağıda olsa bir şey göremiyorsun. En alt kat, özellikle en alt kat yurtta çok kötü oluyor. Çünkü sürekli aşağı sigara içmeye inenler oluyor. Camınızın önünden geçiyorlar. Perdeyi açsan millet içeri bakıyor böyle ışık olunca. Niye bakıyorsunuz? Aslında aynı oda. Yani <laughs> çok saçma oluyor aynı aşağıda kalmak. Sigara içenler tarafından sürekli taciz ediliyorsunuz gibi bir şey. Bir de ışık almıyor. Işık da büyük sorun. Mesela bak burası güzel ya. Burası iyi. Saat şu an tam on dokuz çeyrek. bir saat kırk beş dakika sonra otobüsüm var. Aa, tam bir saat kala herhalde yurttan çıkarım. Bir kırk dakikaya falan taksi çağırırım. Bir de Isparta'nın otogarı yenilendi. Eski otogar kapandı falan. Yeni otogarı da ilk defa beraber görmüş olacağız. Yani bir otogardan ne beklenir? Ekstra ne bekleyebilirsin bilmiyorum ama oraya da bir bakarız. Şey bir tık değişik oluyor ya. Buraya Eylül'de geldim. Eylül boyunca hani tamam yarı yılda bayramda falan gittik de Eylül boyunca burada farklı bir hayatın oluyor ve memlekete döndüğünde başka bir hayatın oluyor. Mesela sürekli bu odadaydım. Bu yatakta yatıyordum. Ha burada ders yapıyordum falan. Burada Doğan vardı. <laughs> Burada odada beraber yaşadığın, beraber işte odayı paylaştığın arkadaşlarınla sekiz dokuz ay yaşadıktan sonra aile evine dönünce bir tık şey oluyor. Bir bocalama gibi oluyor, bir farklılık oluyor. Benim odamın manzarası hep güzel oluyor. Gün batımındayken diyordum ya. Şimdi o manzarayı göstereyim.
Çok iyi değil mi? Ama artık gitme zamanı geldi. Ufaktan yola koyulalım artık. Hazırız. Çekelim abi seni de.
Abi neyimi çekiyorsun Allah aşkına?
Seni de çekeyim. Sen ne zaman yola çıkıyorsun kanka?
Ben daha cumartesi çıkacağım.
Senin varmış ya. Senin müebbet yemişsin sen.
Daha var var var. Evet, Isparta müebbeti. <laughs> Maalesef.
<laughs> Abi görüşürüz o zaman.
Hadi kaçıyorum ben.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Kanka of ya, ben YouTube'da olmayı sevmiyorum.
Sen, sen abi ünlü edeceğim seni.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz. Otogarı yuvarlak tasarlamışlar. Şimdi etrafına döneceğim. Niye böyle bir şey var bilmiyorum. Böyle yemek, restoran, cart curt bayağı bir şey açılmış ve bir kısmı açılmamış otogarın. Orası tamamen bu tarz alışveriş merkezi gibi bir yer olacakmış. Boyunluğumu yurtta unuttum. Sağlık olsun. Yanım şu an boş ama bir bilet almış gördüm sistemden. Şimdilik çantamı oturuyor. Kaptan dinlenme tesislerinde mola verdik şimdi, ihtiyaç molası. Ya daha yeni yola çıktık. Tabii benim için öyle tabii. Antalya'dan geliyor bu otobüs de. Buralar pahalı ya. Buradan bir şey alınmaz. Çubuk kraker almıştım, onu yiyeceğim. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer Kürkçü dükkanıymış.